Yine Ebu Hureyre'den radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, bize müjdeler yağdırıyor. Bir hadisi şerif Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyuyoruz. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim bir toplantıya katılır, o toplantıda çok lakırdı, boş söz olursa, oradan kalkmadan önce şu duayı okursa eğer, o toplantıda işledikleri günahları Allah mağfiret buyurur. Evet, şimdi Tirmizi'nin rivayet ettiği bu hadisi şerifi iyi anlayalım. Toplantı iki kişiyle yapılır, 7 kişiyle yapılır, teknolojik bir sistemle yapılabilir. Video konferans olur, internet üzerinden olur. Yani toplantı toplantıdır. 50 kişiyle de yapılabilir. Muhakkak orada insanlar dini bir gerekçeyle toplanmış olsalar bile, ders için toplanmış olsalar bile, yani bir sıkıntı, bir günah olabilir. Demek ki toplantıların sonunda insanlar şu duayı okurlarsa Allahu Teala oradaki hatalarını mağfiret buyurur. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyke. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyke. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk. Bu duayı samimi bir şekilde, Allah'ı test etmek için haşa değil, samimi bir şekilde okuyan kimse biiznillahü teala o toplantıdaki hataların tabii ki kasıtlı yapılmış, orada birisini çalma çırpmaya karar verilmiş, imza atılmış, faizli bir hesap açtıralım diye karar verilmiş. Herhalde onun tövbesi değil bu. Orada dil sürçmesiydi. Hissetmeden, anlamadan, gafletten kaynaklanan günahlardı. Kul hakları, günah işlemeye karar verilmiş, imza atılmış da gidiliyor. Böyle şeyler değil şüphesiz. Günahlar mağfiret olur. Burada da bu hadisi şerifte de bir kere daha gördük ki toplantımız vardı. Apartman yönetimi toplantısıydı ve aile toplantısıydı. O toplantıda biz hata işleyebiliriz. Çünkü insanız ama Allah bizi o toplantıdan kalkıp evimize giderken günahımızla göndermek istemiyor. Rahim bir Allah olduğu için tövbe edin kulum öyle gelin diyor. Toplantıda yapılan hataların tövbesi de oranın standartlarında oluyor. Oradaki şartlardan kurtulmak için de bunu söyleyin buyuruyor. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyke. Allah'ım seni noksanlıklardan tenzih ederim. Yani sende bir eksiklik olmaz. Sana hamd ederiz. Şahit olurum ki senden başka hiçbir ilah yoktur.
Ve ben senden affını diliyorum, sana tövbe ediyorum buyurmak. Türkçesi de bu.